Herkese merhaba. Benim daha önce çalıştığım firmalarda bulunan kartvizitlerimi koydum. Bunları büyüterek koydum. Gülbudak Tarım'da, Sürde Tarım'da, Trio Reklam Ajansı'nda gönüllü olarak çalışmıştım. Ama bunları da ekledim buraya. Ve benim kendi firmamın logoları ve yeni kartvizitlerim. Bunları da ekledim. Bunun içine başka neler koydum? Size hemen göstereceğim. Üniversitedeki tezimi koydum. Tezimin konusuyla ilgili olan kısmı koydum. Siz hangi programla yeminli tercüman kullandınız mı? Siz hangi programla bunları çevirdiniz diye. Adobe DC diye bir program var. Bunu telefonunuza indiriyorsunuz. Sanırım 7 günlüktü. Bir ücretsiz kullanım süresi var. O sürede biz bütün hepsini İngilizceye çevirdik. Diplomalarımın hem orijinallerini hem de İngilizcelerini birlikte koyduk. Üst üstüne koymuş olduk. Size hemen göstereceğim. Şu an İngilizcelerine bakıyorum. Sertifikası. Bunun İngilizcesini ve Türkçesini koyduk. Bu şekilde yapayım ki gene kişisel bilgilerim var. Bilgilerim yok. Şunu size gösterebilirim. Bunda da yok. İkisinde yok. Mesela ben Çukurova Üniversitesi Biyoteknoloji Araştırma Merkezi'nin düzenlediği bir kursa katılmıştım. Bu kurs TÜBİTAK destekli bir kurstu. Bu Türkçesi, bu da İngilizce. Bu orijinali Türkçesi, pardon çok özür dilerim. Bu Türkçesi, bu da İngilizcesi. Eşim bunu çevirdi. Adobe DC programından çevirebilirsiniz. Biz hiçbir şekilde hiçbir belgemizi yeminli tercümana çevirtmedik. Çevirtenler var ama bilmiyorum ki ne kadar doğru. Çevirtmek mi lazım yoksa çevirmemek mi lazım? Bilmiyorum. Mesela bu da ıslahla ilgili. Bitki Islahçılar Derneği'nin verdiği bir kurs. Bu orijinali, bu da İngilizcesi.
Bu şekilde Adobe DC'den siz de elinizdeki bütün belgeleri, dokümanları çevirebilirsiniz. Ama şunu yapmayı unutmayın. Yani siz bunu çevirirken bu belgelerin orijinal olmasını tercih edin. Mesela bazıları işte şunu söylüyorlar. Ben sana geçmişe dönük bir belge veririm. Peki siz aldınız, geldiniz buraya İngiltere'ye. Bununla iş yapamadınız. Yani siz buraya yazılımcı olarak geldiniz ama yazılımın y'sini bilmiyorsunuz. Ne yapacaksınız burada? Kaçak olarak kebapçılarda mı çalışmayı planlıyorsunuz? Yani onu da çok anlayamıyorum. Sizin mesleğiniz neyse, siz ne de eğitim aldıysanız, uzmanlık alanınız neyse lütfen bu konuda başvurun. Farklı konulara, yani işte bundan onay veriyorlarmış ben ondan başvurun demeyin. Bu sizin hayatınız. Buraya geldiğiniz zaman 5 sene boyunca bu işi yapacaksınız. Ve bunu severek yapın lütfen. Mesela biz bunu da çevirdik. Yine dergide çıkmış Sürde Tarım'da olan benim bir şeyim, yazım, fotoğrafım. Bunu da koyduk. Sonra okuldaki aldığım derslerin İngilizcelerini koyduk. Transkriptlerimin. Türkçesi ve İngilizcesi transkriptlerin. Sonra Dilko'dan aldığım İngilizceler. Bu hangisi? Intermediate. Intermediate'da zaten bırakmıştım ben. Şimdilik görüşürüz. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. İş planı ile ilgili detaylı videolarım var. Bunları lütfen inceleyin. İçindekiler kısmını detaylıca anlattım. Bunlara bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.